Size bir iyi bir de kötü haberim var.
Kardeşim ilk önce iyi haberden başla.
Evet aşkım, iyi haberden başla.
<laughs> Fok balıkların ömrü on yıl daha uzamış.
Oo, bu çok güzel haber birader.
Evet aşkım ya, ben de çok mutlu oldum.
Ee, peki kardeşim kötü haber ne?
on dakika sonra korkunç büyükanne granny bizim köyümüze gelecek.
Aa, ciddi misin?
Hayır olamaz aşkım, ne yapacağız?
Ne yapacağız vallahi, erkekten yüzde doksanı kaçmakmış, kaçacağız, saklanacağız, yapacak başka bir şey yok.
Birader bizim işimiz bitti.
Aşkım ya, ben ölmek istemiyorum.
Tamam merak etmeyin, korkmaya hiç gerek yok, zaten on dakika sonra buraya gelecek. Biz daha on dakika vaktimiz daha var, on dakika daha bir şeyler yapabiliriz.
Birader o dakika içinde ne yapacağız?
Bilmem ne yapalım, sana sormalarda ne yapalım?
Kardeşim hamburger yiyek mi? Bak burada hamburgerci var.
Hamburger mi? Ee, iyi olur birader, tahtalı köyde hamburger yeriz o zaman.
Tahtalı köy mü?
Birader saçma sapan konuşma. Şimdi herkes dağılacak ve herkes bir yerlere saklanacak, tamam mı? on dakika sonra granny buraya gelecekmiş, ölmememiz lazım. Ona bir pusu kuracağız.
Nereye saklanacağız?
Vallahi ne bileyim, herkesin yere saklanabilirsin kardeşim. Herkes kendi başına saklanacak, tamam mı? Anlaşıldı mı? on dakika sonra burada olacak, ben size söyleyeyim.
Evet aşkım tamamdır.
<laughs> Tamamdır birader.
Hadi bakalım o zaman, Allah size kolaylık versin, ben kaçıyorum, görüşürüz. Hadi bakalım şimdi ben çok güzel bir yere saklanacağım. Granny beni imkansız bulması. Ben buradaki hastaneye saklanacağım. Bence çok güzel saklanma yeri. Hadi bakalım şöyle girelim. Umarım içeride doktor. Ana varmış vallahi. Merhaba doktor.
Ben Doktor Mahmut.
Merhaba doktor Mahmut.
Ameliyat olmaya mı geldin?
Yok lan, ameliyat olmaya gelmedim. Yukarıda birkaç işim vardı, onları halledeceğim.
Ana biraz yol geçen hanımı.
Vallahi yol geçen anıymış, şöyle dediler.
Ha, ana gir o zaman.
Teşekkür ederim. <laughs> Ona bu doktorlar ne kadar da mal böyle. Hadi bakalım, tamamdır, ben burada bence saklanabilirim. Beni burada hiçbir şekilde bulamaz. Siz kimi tutuyorsunuz? Beni tutuyorsanız yorumlara bir yazın. Arda'yı tutuyorsanız yorumlara iki yazın. Eğer kız polis tutuyorsanız da yorumlara üç yazın.
Kız polis ben gidiyorum, kendine iyi bak, tamam mı?
Tamamdır Arda, dikkatli ol.
Hadi bakalım görüşürüz. Ha, benim aklımda çok güzel saklanma yeri var. Bence beni imkansız bulması. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane polis karakolu var. Görüyoruz değil mi? Hadi bakalım şimdi polis karakolunun garajına saklanacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada polis arabası var. <laughs> Birazcık sıkış tıkış ama yapacak bir şey yok. Bence beni burada bulamaz. Burası çok güvenli. Hadi bakalım şu kapıyı da kapatalım. İnşallah polis alarmı çalmaz. Ana çok güzel yere saklandım. Vallahi beni bulması imkansız. Arkadaşlar yorumlara Gürol'un nereye saklandığını yazın. Granny bulsun, tamam mı? Hadi onu trolleyelim.
Of ya, herkes beni saklanıp beni burada bıraktılar. Nereye saklanacağım acaba ben? Abla elli kuruşun var mı? elli kuruş mu? Bende elli kuruş yok ki. Ana tamamdır. Sen burada ne yapıyorsun? Ben burada hamburger yiyorum. İyi bakalım, afiyet olsun. beş dakika sonra granny geliyor buraya. Ana onlar anca hikayede kitaplarda olur, öyle bir şey yok. Hayır gelecek birazdan, hepimizi öldürecek. Ana korkma ablacığım, merak etme, gel buradan hamburger ye. Yok teşekkür ederim, size afiyet olsun. Bu ne ya, köyde herkes çok rahat. Hadi bakalım ben de burayı saklanacağım. Bence burası çok güzel. Aa, bir dakika, benim burayı kırmam lazım şöyle. Hadi bakalım kıracağım.
Çok az kaldı. Tamamdır, kırdık. Hadi bakalım şöyle yukarı doğru çıkalım. Tamamdır, bence burası çok güzel. Beni burada bence hiçbir şekilde bulamayacak. Eğer Granny gelirse onu buradan izliyor olabileceğim.
Ben korkunç büyükanne Granny. Ve şimdi hepinizi öldürmeye geldim. Ne yapıyorsunuz bakalım burada siz?
Ana bu da ne la böyle?
Ben korkunç büyükanne Granny. Sizi buraya öldürmeye geldim.
Ana tövbe bismillah bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim bismillahirrahmanirrahim. Sen nesin la böyle, inmesin cin misin?
Ben Granny'im diyorum sana, beni kızdırma.
Ana Granny mi? La ben onu zaten zannederdim. Gel hamburger yiyorsun, hamburger yiyorum. Beni yeme.
Hamburger yemeyeceğim. Ben sizi yiyeceğim. Gelin bakalım buraya.
Ana bu ne la böyle? Bütün herkes yedi. Mahmut neredesin?
Gel bakalım, seni iyice yiyeceğim. Ah, karnım doymadı. Gelin bakalım buraya, sizi de yiyeceğim. Ham nam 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 nam. Ham nam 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 nam. Ben daha doymadım. Köydeki bütün herkesi yiyeceğim. Bütün herkesi, kimseyi bırakmayacağım.
Ay ben ne yapacağım? Granny şu anda burada dolaşıyor. Hayır olmaz, beni görmemesi lazım. Bir daha geri çıkayım. Bu ne yapıyor ya? Manyak gitti bütün köylerin hepsini yedi.
Bakalım bu evde birisi var mı? <laughs> Ah, ah, bakalım. Ah, burada kimse yok. Bir de bakalım yukarı. Yukarıda da kimse yok. Yukarı çıkalım. Ee, burada da kimse yok. Aa, başka yere bakacağım şimdi gidip. Aa, bakalım nerede bunlar? Neredesiniz köylüler? Merak etmeyin, yemeyeceğim sizi. Sadece yutacağım.
Benim benim buradan hemen çıkmam lazım. Hemen kaçalım buradan şöyle.
Bir tane yem buldum.
Hayır olamaz.
Gel bakalım buraya tatlı kız. Kaçamazsın.
Hayır olamaz, beni kovalıyor şu anda.
Gel buraya, kaçamazsın benden, seni yakalayacağım.
Ay düştüm. Hayır olamaz.
Ha, seni yakaladım. <laughs> Gel buraya.
Hayır olamaz. Kız polisi yakaladı Granny. Hemen haber vermem lazım Gürol'a. Hadi bakalım şöyle arayalım onu. Şöyle tamamdır. Alo kardeşim.
Efendim birader, ne oldu, bir şey mi oldu?
Evet kardeşim de çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu birader?
Kardeşim kız polisi yakaladı.
Ne? Kız polisi yakaladı mı?
Evet birader, ne yapacağız biz?
Kardeşim dikkat et, sen sakın yakalanma. Merak etme, kız polisi kurtaracağız, tamam mı?
Tamam birader, dikkatli olurum. Birader demin gitti bütün köyleri yedi biliyor musun?
Ana bütün köyleri yedi mi?
Evet kardeşim, bütün köyleri yedi hem de bütün köyleri.
Kız polisi de yemesin.
İnşallah yemez kardeşim. Onu kurtarmamız lazım geç kalmadan.
Tamam kardeşim, sen şu anda neredesin?
Birader ben şu anda polis karakolunun içindeyim.
Tamamdır kardeşim, ben de hastanede saklanıyorum. Hemen hastaneye doğru gel. Sakın iz verme, tamam mı? Sakın görünme.
Tamamdır kardeşim, hadi kapat, geliyorum. Şöyle etrafıma bakayım bir. Bakalım burası temiz. Burası temiz. Tamamdır. Şimdi Gürol'un yanına doğru gidebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana, orada birisini öldürmüş. Hey dostum, iyi misin? Ana ben öldüm ya le. Allah rahmet eylesin. Sağ ol. Ölmek iyiymiş valla. İyi bakalım. Gürol'a bir şey oldu mu acaba? Kardeşim iyi misin?
Birader vallahi son anda yırttım biliyor musun?
Kardeşim aşağıdaki doktor Mahmut ölmüş.
Evet birader gitti onu yedi. Allah'tan onu yedi ki yoksa yukarı çıkıp beni de yiyecekti. Sonra gitti kardeşim, kız polisi gördüm. Saçından tutmuş götürüyordu. Hem de yerde sürüklüyor.
Hayır olamaz, onu kurtarmamız lazım.
Lütfen bana bir şey yapma, beni bırakır mısın? Ben senin işine yaramam.
Sus bakalım. Burada kalacaksın, çıkmayacaksın. Şöyle kapını kapatalım güzelce, kilitleyelim. Şöyle tamamdır. <laughs> Şimdi benim başka işlerim var. Orada dur, sucu dur. Çıkma sakın. Başka köylüleri yakalamaya gidiyorum.
Kardeşim ne kadar dolan her yerden çıkabilir. Hadi gel bakalım şöyle şuradan şöyle gidelim. Bak birader sen de etrafa bak, tamam mı?
Bakıyor birader, bakıyor, merak etme.
İyi güzel kardeşim gel bakalım. Şöyle bakalım buralarda kimse yok. Şöyle sağ bakalım. Burada da kimse yok. Şöyle bakalım acaba bu kız polis nerede birader?
Kardeşim bence tek tek bütün evlere bakalım, ne diyorsun?
Kardeşim saçmalama, bu tehlikeli olabilir. Manyak mısın sen?
Başka şansımız var mı?
Doğru diyorsun, başka şansımız da yok. Gel bakalım şöyle ilk önce şu eve bakalım. Kız polis! Aşkım içeride misin kız polis? Kız polis! Bakalım şöyle burada kimse yok. Üst kata bakalım. Tamamdır, burada da kimse yok. Birader burada kimse yokmuş.
Ee, başka nerede var?
Bakalım başka. Aa şu ev var, gel bir de bu eve bakalım.
Hey! Burası da neresi böyle? Market! Her şeyi yiyeceğim, her şeyi. Ham yam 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 yam. Her şeyi yiyeceğim. Yam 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 yam.
Ulan iblis, bütün her şeyi bitirdin, lanet olsun.
Aa, merhaba amca. Seni de şimdi yiyeceğim.
Ne, beni de mi yiyeceksin? Ulan gel bir de eşeğin bokunu ye.
Gel bakalım buraya. Ham yam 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 yam. Ah, karnım doymaya başladı. <laughs>
Hey kız polis burada mısın?
Birader kimse yok mu?
Yok kardeşim maalesef burada kimse yokmuş. Gel bakalım bir de başı şu eve bakalım şöyle. Hey! Ana burası kırılmış, buraya granny girmiş bile.
O zaman birader son bir şansımız var. Buradaki ev.
Evet gel kardeşim buradaki ev. Aa, bu evin kapısı var. Aa, kilidi var bu evin. Açılmıyor. Kız polis aşkım içeride misin?
Gürol sen misin?
Evet aşkım benim, Arda'yla benim, içeride misin?
Beni buraya kilitledi, beni kurtarın buradan çabuk.
Tamam kurtaracağız, merak etme kardeşim. Sende kazma bir şey, balta falan var mı?
Al birader, ikisi de var.
Tamamdır birader adamsın. Hadi bakalım şu kilidi şöyle kırmam lazım. Hadi kırıl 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 kırıl. Ana burası kırılmıyor vallahi. Hadi bakalım, ha burası kırılıyormuş. Aşkım ben geldim, merak etme, seni buradan kurtaracağım şimdi. <laughs> İyi misin, bir şeyin var mı? Sana bir şey yaptı mı?
Yok aşkım ama hemen buradan çıkmamız lazım. Hemen gelebilir.
Hey! Siz burada ne yapıyorsunuz? Siz de kimsiniz?
Aha Korkunç büyükanne Granny.
Aa, siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz bücürler?
Hiç ben buraya sevgilimi kurtarmaya geldim.
Aşkım kaçın buradan, çabuk kaçın.
Siz kimi kurtardığınızı zannediyorsunuz?
Birader ne yapacağız?
Ee, ne yapacağız? Üç deyince kaçıyoruz, tamam mı?
Tamam birader.
Hadi bakalım. Üç, iki, bir, sıfır. Kaçın bakalım, topuklayın.
Aa, gelin buraya, kaçamazsınız benden.
Ana bize doğru geliyor. Kaçın vallahi, kaçın kaçın kaçın.
Gelin buraya, kaçamazsınız benden.
Birader ne yapacağız? Aşkım ne yapacağız?
Gelin gelin çabuk beni takip edin. Ana Allah bizi kovalıyor manyak. Gel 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 buraya gelin buraya gelin buraya gelin. Şu saklanın burada, gel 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 gel.
Birader bizim işimiz bitti.
Şş, sessiz ol kardeşim, yoksa bizi duyacak vallahi.
Neredesiniz, neredesiniz?
Şş, sessiz olun.
Aa, sizi bulacağım, neredesiniz?
Ah, kurtulduk.
Oh be birader, sonunda kurtulduk.
Aşkım kurtulduk.
Evet vallahi az kalsın bizi öldürecekti. Oh, bir şeyiniz yok değil mi?
Yok yok birader, iyiyiz.
Evet aşkım iyiyiz.
O ben anladım vallahi. Neyse canım, hala bugünkü maceranın sonuna gelin. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi Granny bizi kovaladı ve Granny'den kaçmayı başardık. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım o zaman tıkla tıkla. Bak dostum, şu anda solda bir tane video var ve sağda video var. Eğer ikisinden birisine tıklarsan bütün duaların gerçek oluyormuş. Vallahi benim gerçek oldu, ben size söyleyeyim, tıklayın bence. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.